Sizlerle beraber uçak yaptık. Ben video dışı biraz kasılmıştım. Alt tarafı biraz kasılmışım değil mi? Kesinlikle biraz. Ve şimdi ne kadar gittiğini göstereceğim. Gidelim. Sesi açık unutmuşum arkadaşlar. Reklam da geliyor hep. Gidelim mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım ne kadar gideceğiz. Manevra manevra. Arkadaşlar 1000 TL ile ne alırım? Ne alabilirim? Şimdi size göstereceğim ama hiçbirinin stoğu yok. Çok kötü bir şey bu. Stok olmaması sorun ama para sorun değil ya. Ve çok acayip bir yer var arkadaşlar. Orayı şimdi size göstereceğim. Uy, manevra. Tek elle oynuyorum şu an. Tek elle bile kolay. Şu an sabahın köründe çekiyorum gibi. Ama değil değil. Öğle vakti de değil ama. Normal sabah. Bakın şimdi gelebiliriz. Gelmek üzereyiz. O benim dediğim yere. Orman bölümündeyiz. Şu an orman bölümü değil. Orman bölümü değil. Aha bakın geldik. Kumlu yer ve lazerli yer. Burada çok garip abi. Sanki burada yer çekimi var ya. Beni yer çekiyor. Lan biraz daha kalkamıyor muyuz? <gasps> Oy geçtik. Şöyle bir dönüş. Şöyle bir dönüş yapamadık. Hayır. Tek kanat kaldık. Benzinlerimizin yarısı kırıldı. Ölüyoruz. Maalesef geberip gideceğiz. Yok lan şuradan da geçeriz lan. Geçtim. Tek koltuk. Tek koltuk. <laughs> Ne olduğunu gördünüz mü? Oy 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 oy. Hah. Pervane bekliyordum ben de ya. Bakın bakın. Pervanemi bakın şimdi. Pervanemi bakın şimdi bak bak bak. İzle ve görün bakın. İzleyin ve görün şimdi. Ne kadar hızlı olduğumuza bakacağız şimdi. Daha demin ne kadar hızlıydık, şimdi ne kadar hızlıyız. Çok fazla hızlıyız. Hıza bak oğlum. O mis gibi hız lan. Arkadaşlar Büyücü Adası ya da Ejderha Adası çekmemi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Yahoo.
Bu arada nereden oynadığımı sorarsanız Yandex'ten oynuyorum. Çok eğlenceli. Google'dan Yandex Games yazın. Yandex Games yazıp bulabilirsiniz. Ve çok eğlenceli bir oyun cidden. İlk size bu uçak veriyor tabi para kazanmanız için. Ben de bir günde bu kadar şey yaptım işte. Bugün başladım oynamaya ve şu an ne kadar geliştiğimi görüyorsunuz. Şu an bir sürü TL'm var. Hey! Hayır! Öldüm. Oh, yine de 1000 TL'm var. Hızımı biraz daha arttıralım. Oğlum çok iyi lan. Hızımızı arttırıyoruz. Yay. Oh, hıza bakın. Jetiz oğlum biz, jet. Uçak değil, jet. Bu arada ama en garip yer ne? Söyleyeyim mi? Hani oturakta kalmıştık tek. Ah, ah, kırıldı. Kırıldı. Kanadım kırıldı. Kanadım kırıldı. Diğer kanadım kırılmasın. Pervane havada uçuyor. Gördünüz mü? Pervanemiz havada uçan bir pervaneye dönüştü. Artık o çok havalı bir pervane. Kızlar ona aşık. <laughs> La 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 la. Baba şo, baba şo. Tamam bam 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 bam. On girdik. Şuradan gidelim biraz daha. Uy. 500 TL'yi kaparız he. Haberiniz olsun. Çıktık karlı yer. İlk defa geldim. İlk defa, ilk defa. İlk defa. Elimizin hakkını yemeyin oğlum. Aha karlı yer bitti. Oğlum nasıl bir şey bu lan? Aha yere çarptı. 600 TL. Lan bir şeyler alalım. Yakıt alalım lan. Yakıtımız bitiyor hemen. Doğru. 500 TL'lik yakıt gelmemiş. 100 TL'lik yakıt bir tane var. 15 TL'likten 4 tane var. Full yakıt alıyorum. Yakıt çünkü önemli arkadaşlar. Bakın ne kadar yakıtım olmasına rağmen az gidiyorum. Neden? Çünkü yakıt önemli.
Bu arada yanlış kolay koymayın sakın. Çünkü yanlış koyarsanız şuradaki çekiciye tıklayıp oradan buna tıklayacaksınız. Ve hepsi gidecek. Oğlum ne kadar yakıtım varmış benim de ya. Ve ikili kanadım var. Dur bir üçlü kanat yapar mıyım? İki tane daha aldım. Üçlü kanat yapacağım. Var mı lan? Dur bir şunlarla eşit olsun ama ya. Eşit olmuyor, buraya geliyor ya. Neyse neyse. Lan o ne? Ha bu ne? Tamam neyse. Neyse oğlum. Oy. Çark geldi mi bana lan? Çarka bir bakayım dur. Aha çark çevirdim. Ne gelir? Ne gelir? 100 TL. Çok kötü. <laughs> 100 TL artık kötü diyorum çünkü çok kötü. O bir tane daha yakıt gelmiş. Yeah. Aa bir tane de bundan gelmiş. Lan param yetmiyor. Çabuk para. Çabuk para. Çabuk para. Gitmem 2 saat sürecek ama neyse. Bilerek yere çarparım ben de. Bilerek bir yerlere çarparak gelirim. Neyse boş versen. Siz boş verin arkadaşlar. Ben ne yaparsam yaparım. Ay kırıldı bile. Bir kanadımız kırıldı bile. 3 kanadımızdan 3'ü kırıldı. Hatta bismillah. Artık 600 TL'miz var. Hadi stoklar. Stok. Stok. Hadi. Hayır. Hayır. Bir tane pervane alalım o zaman. Mantıklı bence. 500'lükten gelmediyse 1000'lik pervaneymiş. Biz de yüzlükten alırız. 3 tane de yüzlük aldık. Neyse boş verin. Çok az zaten. Arkadaşlar tamamen yakıt doldu. Şu an bunda da gidemezsek ben ne diyeyim ya. Kısaca hiç bekleme oyunu da olabiliyor bu. Otomot yok ama. Bakın bekledim. Shop'a gidelim. Aa shop'a buradan da gidebiliyoruz. Güzel lan. İyi lan. <gasps> Hayır.
Lan bir tane gelmiş, bir tane gelmiş. Çabuk, çabuk. Çabuk 200 TL kazanmalıyım. 200 TL'ye çık hadi. Lütfen, lütfen, lütfen. Yalvarırım, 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 yalvarırım. Hadi lan. Bismillahirrahmanirrahim. Rahmanirrahim. Malik yevmiddin. İyyâke na'budu. Yes! Artık bir tane 500'lük var. Koydum gitti. Adamların bir yerine bakalım ya. Bu ne lan? Adamın uçağa bak. Ama hızlıdır abi, yeme. Yeme lan aklını. Niye yiyorsun lan aklını Ömer Asaf? Aa. Çarpmış olabilirim. Yüzlük yakıtımı kaybetmemen lazım. Yüzlük yakıtımı kaybedersem ben ne yapabilirim? Aa, keskin virajlardan dönüyorum. Uy. Orman yerine geldik. Orman yerinden çıkalım. Sonunda çıktım. Yuh. Yuh. Shop'a bir bakalım ne var. Bir tane daha 500'lük gelmiş. Oy, oy. 300 mi? 200 TL daha koydum. Nece konuşuyorsun abi? Alman. Almanlardan alümin. Alüminyumdan sünsün. Sünsünden sünsün. Lok loktan nok nok. Nok noktan çün çün. Çün çünden ton ton. Ton tondan lolo. Ne diyor oğlum bu? Biraz daha pervane taksak çok güzel olur. Hızımız çünkü çok az. Ama benzinimiz çok. Buradayım ve benzine bakın. Fuel yazan yer benzin. Ve buradayım ya. Bura ikinci kısım. Üçüncü kısma geçiyorum. Uy, keskin virajlar bir domalastar. Keskin virajlar bir domalaskar. 500'lük yakıtım hala burada. Tamam, hayatta 500'lük yakıt. Hayır. Şöyle çevirelim. Şöyle çevrilelim. Tamam. Şuradan şöyle gidelim. Şöyle gelelim. Şöyle gidelim. Mis gibi.
Shop'ta ne olduğuna bir bakalım. Gelmemiş. Neyse neyse. Biz gidelim, paramızı kazanalım. Lan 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 lan. Düşme yapıldı, düşme yapıldı, düşme yapıldı, düşme yapıldı. Tamam. Şimdi güzel TL'lerimizle biraz iki tane şey alalım. Yok lan. Pervane alalım. 3 tane pervane. Mik gibi. Oğlum baba gibi neden pervane alıyorum lan? 10.000 TL'lik pervane mük ya. Baksanıza şu 1000 TL. Stoğu da yok ama. Bu ne? Bir alalım. Bir tane aldık. Şimdi şunu şuraya takacağız. E bu ne? Bu ne oğlum? Bu da mı bizim hızımızı arttırıyor? Yok lan. Arttırdı gibi ama. Aa, he doğru. Biz pervane eklediğimiz için. O zaman bu ne işe yarıyor lan? Keskin virajlar şu an çok fazla geldi. Hızlı olduğumuz için zor geliyor. Ve Minecraft videosu gelecek bundan sonra. İzlemeye gidebilirsiniz Ömer Babi kanalına. Ömer Babi kanalı, Ömer Babi kanalı, abone olabilirsiniz. 40 aboneye çok az kaldı. 40 aboneye ulaşırsak çok teşekkür ederim. Ve düşüşümüzü gerçekleştireceğiz sanırım benim sayemde. Çünkü kanatlarımı kırdım. Ve daha yakıtımız full. Yok lan, düşmeyiz. Yakıtımız zaten full. Ay duruyor. Ay. Return demeyeceğim asla. Return demeyeceğim asla. Şuradan şöyle dön. Şuradan şöyle lazere değme. Oğlum düşeceğiz dedik, düşmedik lan. Oğlum lazer ne alaka kumda ya? Kum bölümünde lazer ne alaka diye soranlara. Kum bölümünde lazer önemli. Aa, lazere değdiğimiz an gidiyoruz ama. Dur bir. Hemen şöyle, tamam. Evet. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Ve devamının gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı ve görüşürüz. Bay bay.